Aşk, insan deneyiminin güçlü ve karmaşık bir duygusudur. Biyokimyasal olarak dopamin, oksitosin ve seratonin gibi hormonlar aşkın tutkusunu ve bağlılığını tetikler. Türün devamlılığı için adaptif bir mekanizma olan aşk, bağlanma stilleri ve bilinç dışı faktörlerle şekillenir. Gençlikte tutkulu olan aşk, yaşla birlikte derin bağlılık ve saygıya dönüşür. Filofobi yani aşık olma korkusu veya hormonal dengesizlikler aşkı zorlaştırabilir. Aşk, sevginin daha yoğun ve şefkatli bir biçimidir. Sürdürülebilirliği için tutku zamanla mantık ve bağlılıkla dengelenmelidir. Özetle, aşk biyokimyasal, psikolojik ve felsefi bir yaşam gücüdür.